Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Sonunda Murat'ın suçsuz olduğu ortaya çıktı. Tabii her şey Mahmut sayesinde oldu ve e, size de söylediğimiz gibi Mahmut e, Kenan'ın adamı olan Kamil'i yakaladı ve Kamil de her şeyi itiraf etti. Mahmut artık her şeyi biliyor ve şu anda da Kenan ve Ceyda'nın da bu oyunda bir parmağı olduğunu biliyor fakat şimdilik bunu kimseye belli etmeyecek. Kenan ise adamının Mahmut tarafından yakalandığını duyunca gerçekten deliye döndü. Kenan ve Ceyda artık kesinlikle yolun sonuna geldiler ve Mahmut çok kısa sürede bunları ortaya çıkaracaktır. Bu sırada İdris'in ölümüne Rüstem'in değil de Kenan'ın sebep olduğunu öğrendik. Yani Kenan'ın katil olduğu ortaya çıkacak ve ilerleyen bölümlerde Kenan tekrardan cezaevini boylayacaktır. Nazlı da şu anda oldukça mutludur çünkü Murat'ın cezaevinden çıkacağını duydu ve Asude de aynı şekilde çok mutlular. Artık kesinlikle Nazlı ve Murat mutsuz olmayacak çünkü artık gerçekten kötülere yer yok ve bütün kötülerin oyunları ortaya çıkacaktır. Ceyda kendi başına bir şeyler yapmaya çalışacak ve bu sırada da artık bütün foyalar ortaya çıkacaktır. Öbür taraftan ise Ela artık bir bebeğinin olmasını istiyor fakat yeni bölümde Furkan'ın hareketleri Ela'nın hiç hoşuna gitmeyecektir. Ela Furkan'a bebek sahibi olmak isteyeceğini söyleyecek fakat Furkan şu anda hazır olmadığını gösterecektir. Burcu da oyunlarına devam ediyor ve gerçekten Ela ile Furkan'ı ayırmak için elinden geleni yapacak fakat asla böyle bir şey başaramayacaktır. İyi seyirler.